Duvarı komple alıyorsun değil mi boyu boyunca?
Evet.
Tamam.
Şu spotları bir kapatalım. Farkı daha iyi görürüz.
Çekiyor musun?
Evet, şerit LED'de geri besleme. Ton farkını görebiliyorsunuz. Bir geriye alalım Sinan Usta. Normalde böyle. Şimdi değdir, ver geri beslemeyi. Evet. Gayet güzel. Şerit LED'in trafoya girdiği uç ve bittiği yerden tekrar 0.75 ilave edilerek trafoya geri döndüğü uca bağlantısı yapıldığı zaman geri besleme olur arkadaşlar. Ve ton farkını minimuma indirir.